Hançer, Kalırsa'yı doğurup Cihan ile birlikte büyütmeyi, büyütmeyi isteyecek. Hançer, Cihan'a gerçeğini belirtecek. Mukadder ile Beyza, Hançer ve parçalara zarar uygulamaları çalıştırılır. Cihan gerçekte Beyza'yı cezalandıracak ancak Beyza'nın itirafları Cihan'ın başlarını karıştıracak. Mukadder'in kötü niyetlileri Garip'in beklenmeyen şekilde ortaya çıkmasıyla gün yüzüne çıkacak. Cihan, kardeşinin yaşadığını yaşadığında hem sevinç hem de özlem dolu anlar yaşadı. Daha sonra Cihan, Garip ile olan ilişkiyi düzeltmek için çaba harcamayacak.